Merhabalar değerli kardeşlerim ve arkadaşlarım. Elif'in Elinden İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yazmasıyla uyumlu çok güzel bir model yapacağım. Yaprak desenli bir yazmam var. Krem rengi. Kanalıma abone değilseniz abone olup da zili de aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım bütün modellerden haberdar olmuş olacaksınız. Modelimi de beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Yorum ve görüşleriniz de benim için çok değerli. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Yazmamda ise Nisa İpek marka. Zürafamı da bu şekilde yapıyorum. Başlangıcını daha önce yapmıştım. Ben bu yazmamın kenarı ince tarafı olduğu için içinden ip geçiriyorum. Bu şekilde yazmamın kenar kıvırması, zürafası benim için daha rahat oluyor. Dilerseniz siz de böyle yapabilirsiniz. Burada tekrar yeşil ipimi alıyorum ve herhangi bir zürafaya ipimi sabitleyip bir tane yuva yapacağım. Yuvamın üstüne bir pırpır yaptım. Pırpırımı sinek kanadına çevireceğim. Sinek kanadının büyüklüğü tamamen size kalmış. Dilerseniz daha büyük yaparsınız, dilerseniz de daha küçük. Sinek kanadımı tamamladıktan sonra iki tane de kirpiğimi yaptım tekrar.
Sinek kanadımı tamamladıktan sonra ipimi tekrar aşağı vuruyorum. Arkadaşlar bu buranın mesafesi de tamamen size ait, size kalmış. Sizin zevkinize göre, zevkiniz yapabileceğiniz kadar yapın. Yapmak istediğiniz sıklıkta daha doğrusu. Modelin sıklığı da tamamen size kalmış. Öyle diyelim. Ben burada birkaç tane zürafamı yapıp tekrar sinek kanadımı yapacağım. Aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde modelimin alt tabanını da tamamlamış oldum. Bu kadar bana modelimi yetecek kadar yeterli olacaktır. İpimi alıyorum burada. Kiremit rengi ipimi aldım. İlk sinek kanadımın üstüne atıyorum. Yuva ulaşacak şekilde ikinci kanadıma da sabitliyorum. Ve burada 5 tane kirpik yapacağım.
5 tane kirpiğimi yaptıktan sonra üstünü tamamlıyorum. Burada eksiltme işlemi yaparak bir badem yapacağım. Evet hanımlar, arkadaşlar, bu şekilde ben modelimi tamamladım. Modelimin renkleri videoda çok birbirine yakın görünse de aslında öyle değil. Biraz yani farklı olduğu anlaşılıyor canlı olarak. Ben bu şekilde hepsi bana ait yaparsam bu modeli 200 TL'den yaparım. Sizin de yapacağınız sıklığa ve yaptığınız bölgeye göre fiyatlar değişiyordur. Araya daha fazla mesafe koyulursa sanki daha güzel olacaktır. Buraya kadar da beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda yeni bir modelle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Videomu da beğenip ve yorumlamayı da unutmayın. Yorum ve görüşleriniz benim için çok değerlidir. Tekrardan hoşça kalın. Allah'a emanet olun.